Ne mutlu Türk'üm diyene. Teşekkür ederiz. Konuşmasını yapmak üzere Murat Dağı Yok Olmasın Platform Sözcüsü Zafer Akyol Beyefendi'yi davet ediyorum. Funda Hanım bizim başkanımızdır. Eşi kalp krizi geçirdiği için Afyon'a acilen gitti. Çok selamları var arkadaşlar. Buyurun başkanım.
Merhabalar. Bakıyorum bayağı kalabalık bir toplantı görüyorum yani. Bugüne kadar rastladığımız pek böyle kalabalık yoktu. Davanıza zaman bir iyi sahip çıkıyorsunuz. Yani biz bu maden şirketleri olayını 2019'da çok yaşadık ve o gün bir çevre toplantılarında, konuşmalarda birlikte olduğumuz zaman gördük ki bu işi başarıyoruz. Sizler de birbirinize karşı durmadan birbirinizi destekleyerek bu mücadeleye sahip çıkarsanız bu işi zaferle sonuçlandırırsınız. Buna eminim. Biz de şunu iyi biliyoruz ki Murat Dağı bizimdir, bizim olacak. Kesinlikle hiçbir madencinin olmayacak. Suyumuza, havamıza, toprağımıza sahip çıkacağız. Hep birlikte.
Zafer.
Biz taş ocağının orada çalışmasını istemiyoruz. Bizim tarlalarımız ve bahçelerimiz, meyvelerimiz, her şeyimiz kurudu. Onun için biz oranın kapanmasını istiyoruz. Benim bir koca tarlamın bütün ağaçları, meyveleri kurudu. Hepsini kesmek zorunda kaldık ve bütün bahçelerimizdeki domatesler ve bütün zepseler kuruyor. Çok zararları var. Oranın kapanmasını istiyoruz. Saygılarımla. Maden ocağı içinde asla ve asla biz bunu yaptırtmak istemiyoruz ve sularımıza arkasında durmayı istiyoruz. Bizim oranın havası, suyuyla zaten biz oralarda oturuyoruz ve onlar olmadıkça asla ve asla bizim köyümüz mahvolacak ve hiçbir zaman orada insanlar kalmayacak ve oranın bir daha çalışmasını istemiyoruz ve onun için toplanmış bulunuyoruz burada.
Şimdiden zaten
Saygılarımla her şey için.
Teşekkür ederim.
Zaten dumandan zehirleniyoruz biz şimdiden, taş ocak dumanından.
Bahçelerimiz, bağlarımız.
Deminki kardeşlerimizin söylediklerine hep beraber köyümüz halkını olaraktan gelen gelmeyen bütün kardeşlerimiz için, ablaları için, herkes için biz saygıyla onlar için geldik buraya. Ama arkadaşlarımın, kardeşlerimizin dedikleri gibi olmasını istemiyoruz. Yapılması bizler için çok çok zararlı olan bir şey. Aynen katılıyorum arkadaşımın. Bütün ağaçları kesildi. Ve de orada atılan dinamitler, yakın evleri olan komşularımız, kardeşlerimizin evleri bütün çatlamıştır. Bilakis taş ocağında. Onun dışında beri tarafta o sondaj yapılması istendiği zaman bile ona da karşıyız. Bizde içilen suyumuza ister istemez herkesin bildiği gibi o zehir aktığı zaman bizden tut hemen hemen çayına kadar giden suyumuz, bütün bu çevre, Gediz çevresinden akan sular hepsi de yok olacak. Buna rağmen göz yumuyorsak biz asla bunu kabul etmiyoruz. Saygıyla.
Biz madenden, yani suyumuzla yaşıyoruz. Bu halkımız bütün suyla geçiniyor. Bunun için biz buraları mücadele etmeye düşünüyoruz. Asla istemiyoruz madene, ondan sonra sondaja, bu köy taş ocağına, bunlara istemiyoruz. Biz zaten suyla yaşıyoruz. Bundan sonra geleceğimiz ne olacak bizim? Bizlerden sonra geleceklerimiz var, evlatlarımız var. Bizlerin yaşları geçti ama onları düşüneceğiz biraz da.
Aynen, çok güzel.
Özür dilerim tekrar konuşmamda. Misafir gelen, dışarıdan misafirlerimiz geldiği zaman bizim köyümüzün havasını, suyunu o kadar çok beğeniyorlar ki daha dün bize buralarda satılık eski ev bile varsa ben almak niyetindeyim diye bizlerden ricada bulunuyorlar. Ama bunlara karşı köyümüzdeki zaten malum, başka bir şeyleri söylemeye gerek yok. Gerisini herkes biliyor. Ama böyle olursa zaten köyümüzde hiç kimse kalmayacak. Ve
Nuri Sazak, Gürlek'tenim, emekli imam. Köyüme havası ve suyu için döndüm. İzmir'de görev yapıyordum. Ben bir şiirle bunu taçlandırmak istiyorum.
Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüz. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüz. Orada bir yol var uzakta. O yol bizim yolumuz. Gitmesek de görmesek de o yol bizim yolumuz. Konumuzla ilgili. Orada bir dağ var uzakta. O dağ bizim dağımız. İnmesek de çıkmasak da o dağ bizim dağımız. Saygıdeğer kardeşlerim, gerçekten köyümüzün ve bütün köylerin bu sudan içtiği malum. Gediz dahil, öğrencilerimiz su içiyor, köylerimizden pazara gelenler su içiyor, köylerimizden içenler oluyor, geliyor bizim oradan su dolduruyor. Ne olur, bu sadece bizim işimiz değil, çocuklarımızın geleceği için de çok önemli. Hepinize saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Deresinden aşağı bu akan zehir mi olacak? Buralardaki kanser hastaları olanlar 15 gün oldu, eniştem öldü, kardeşimin eşi. Dayımın oğlu var kanser, eşim var KOAH hastası. Kim ödeyecek bunların zararını? E o zaman oraya sondaj vuruyorlar, bir şey çıkıyorsa biz gidelim orada oturalım. Eğer kurban istiyorlar, biz kurban olmaya hazırız. Ne istiyorlar bizden?
Toz yüzünden meyve ve sebzelerimiz hasta ya da çürümüş şekilde meydana geliyor. Buğdaylarımız eskiden 1.20-1.30 santim yükseklik olurdu. Şimdi 20-30 santim. Gerçekten de çok kötü bir şey bizim için. Yani bu taş ocakları biz istemiyoruz gerçekten. Bir de şunu bahsedeyim arkadaşlar. Biz 1105 tane arkadaşlardan dilekçe topladık. Gediz merkezdeki çevreci arkadaşlardan, köylerimizden. Biz bunları 7 tane kuruma gönderdik. Kurumdan şu anda bir ay içerisinde cevap bekliyoruz. Biz önce o cevaplara göre bir çalışma yapıyoruz. Taş ocağı kapanacaksa kapanacak arkadaşlar. Mahkeme ise mahkememizi vereceğiz arkadaşlar. Çünkü taş ocakları 5 yıl süre alır. Toplam 18 ya da 19 yıl olmuş burası. Şu andaki muhtarımız diyor ki hocam ben 5 yıldır muhtarlık yaptım. Şu anda da 1 yıldır ikinci muhtarlığı yapıyorsun. Doğru mu muhtarım? Bana diyor 6 yıldır hiç kimse imza attırmaya gelmedi. Kural diyor ki yönetmelik 5 yıl. Demek ki bir yerde sorun var arkadaşlar. Biz bunu şu anda bilgi edinmeden CİMER'e yazılarımızı yazdık. Dilekçelerimizi yazdık. Bir dakika teyzeciğim, ben anlatayım, ondan sonra seni alacağım. Ya onun için biz maden taş ocaklarına arkadaşlar yapılacaksa kuralına göre yapsın. Zaten dağımızın eteği gitmiş. Herkes görüyor yollarda. Ya insanlar yapacaksa doğa güzelliği bozulmasın arkadaşlar. Bunu yapmak için de niye Avrupa'da da asfalt atılıyor?
Onlar da mıcırı kullanıyorlar. Ama onlar nereden kullanıyorlar? Belli bir deri yatakların altlarına girerek, oyarak. Nasıl şu anda Türkiye Cumhuriyeti hükümeti ne yapıyor? Böyle tünel açıyor değil mi arkadaşlar? İşte o tünelden çıkan taşları kullanabiliriz biz. İsraf olmasın ya. Kullanabiliriz. Bunları kullanalım yani. Şimdi arkadaşlar biz köyler olarak bir ağır bedel ödüyoruz. Bundan ilgili de çalışmalarımız devam ediyor taş ocaklarıyla alakalı arkadaşlar. Şimdi gelelim maden çalışması. 2012 yılında Gürlek Köyü ve Pınarbaşı tarafında bir şey var. MTA bir araştırma yapıyor. Orada sondaj çalışması çok az yaptı onlar. Hemen bir ay falan sürdüler. Bıraktılar gittiler. 2022 yılında ismini açıklamayayım çünkü suç unsuru olabilir. Pardon, İl Meclis Üyem Şerif Hocam hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bunlar sıkıntı oluyor. İsim verdiğin zaman insanlar yanlış değerlendiriyor. Bir firma Kütahya Valiliğine müracaat ediyor. Ben diyor şu koordinatlarda ÇED raporu almak istiyorum. Kütahya Valiliği belli 6 tane kuruma bu yazıyı gönderiyor. Yazı sonunda yani kesinlikle 2023 yılının sonunda 2024'ün Şubat'ında bir karar çıkıyor arkadaşlar. Bu 7 tane kurumun sonucu valinin açıklaması bu. Bu resmi belge bizim elimizde mevcuttur. Su kaynakları geri dönülemeyecek derecede zarar vereceği gerekçesiyle reddediyor arkadaşlar. Çok güzel. Valimizden Allah razı olsun. Bir alkışlayalım arkadaşlar Vali Bey'e. Önce Kütahya'yı bekleyen gerçekten çok önemli sorunlar var arkadaşlar. TEMA'nın 2022 kaynağına göre arkadaşlar, Kütahya ve çevresi madencilik raporuna göre Kütahya topraklarının %92'si altın, gümüş, bakır, nikel, antimon, 4. grup madenleri araştırıyor arkadaşlar. Başta Gediz olmak üzere komşularımız Emet, Simav, Çavdarhisar, Şaphane ve Hisarcık'taki maden ruhsatları ise %92'sinden fazladır arkadaşlar. Gerçekten de bu şekilde. Dağlarımızın, ormanlarımızın, köylerimizin neredeyse tamamı maden sahası ilan edilmiş. Dağ deyip geçmeyin. Başta Akdağ başta olmak üzere dağlar bizim su kaynağımız arkadaşlar. Genelde su kaynakları nerede oluyor? Dağlarda oluyor. Akdağ, Murat Dağı örneği gibi arkadaşlar. Bugün burada Akdağ'ı anlatmak, TC'yi satmak gibi bir şey oluyor. Herkes biliyor. Ben demin de bahsettim. 2112 metrekare olduğunu, 200 bin metre karelik bir alanı kapladığını bahsetmiştim arkadaşlar.
Güzel tarafı ne biliyor musun arkadaşlar? Bitki örtüsü var. Bir tane Manisi lalesi vardı. Belki çoğunuz bilmez. Sağ olsun Uşak'ta bizim bir profesör arkadaşımız var. Doktora tezini Akdağ bitki örtüsü üzerine yapmış. Adam karış karış kaza şeymiş, gezmiş. Gürlek'te tapınak var desem inanır mısınız? Bilen var mı? Gürlek'te tapınak var desem bilen var mı arkadaşlar? Evet, Gürlek'te bir tapınak var arkadaşlar. Gürlek'te yan tarafta köyün ismi neydi? Hayır, Çelçik değil. Yan taraf. Üçbaş. Evet. Üçbaş ve Gürlek Tepe tarafında bir tane tapınak var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ben de bilmiyordum. Sağ olsun bu profesör arkadaş bu konuda şeyde Facebook'ta görmüş. Hocam dedi benim de katkılarım olsun. Siz dedi, ben doktora çalışmam bunun üzerine yaptım. Toplam 17 tane bitki örtüsü var arkadaşlar. Akdağ'da arkadaşlar karaca, kurt, bu sürüngen şey var arkadaşlar. Bu tip sürüler var. Şimdi maden ocaklarının kapatılmasının Genel Bölge İdare Mahkemesi şunları diyor. Tarihi yer var mı? Tarihi eser var mı? Bitki örtüsü nasıl? Ondan sonra işte hayvan örtüsü var mı? Tarihi eser bir tapınağımız şu anda mevcut. Şu anda daha açılmadı arkadaşlar. O köydeki insanlar, bugün birisinden görüştüm. Onlar biliyor mesela. O köydeki insanlar biraz biliyor. Onlarla ilgili de Uşak'a gittiğim zaman profesör arkadaşlarla görüşeceğim. Onda fotoğrafları varmış. Onları da bana gönderecek. Sizlere de gösteririz arkadaşlar. Akdağ'da fındık yetiştiğini biliyor musunuz arkadaşlar? Akdağ'da fındık yetişiyor arkadaşlar. Bende resimleri var. Osmanlı döneminde başlamış fındık yetişimi. Kestane yetişiyor mu? Yetişiyor değil mi arkadaşlar? Hep bunlar bize artı olarak dönüyor arkadaşlar. Hani diyorum ya ben ara sıra yol, su, elektriği olarak insanlar sana dönecek diyorum ya. Bunlar hep bizim lehimize dönecek. Yani merak etmeyin arkadaşlar. Şimdi bu sondajı kim yapıyor? Bu konuda bilgi vereyim arkadaşlar. Sondajı arkadaşlar Eti Madencilik yapıyor şu anda. 12 yıllığına, 2030 yılına kadar Eti Madencilik, Eti Madencilik'ten rödevanstan kiralamış. Aynı devlet kurumunun birimi, müdürlüğü aynı birimden kiralamış. Ama aynı kurum aynı birimden kiralama olayı olmaz. Bunda bir sıkıntı var. Onu da çözeceğiz arkadaşlar. O bilgi de yakında gelir bana.
Yani böyle bir sıkıntımız var. Şu anda MTA buraya 5000 metreküplük sondaj atacak. Şu anda atıyor. 3 haftadır çalışıyor arkadaşlar. 24 saat çalışıyorlar. Bir sondaj geldi. Pardon, ne gündü? 3-4 gün önce bir sondaj daha geldi. Ben teyzemin evini orada gördüm. Şey, Ramazan abi nerede bizim? Ramazan abinin evini oraya gelmiş. Ben de o gün tesadüfen geldim. Orada gördüm. Orada bir ikinci sondaj şu anda yapılıyor. Büyük ihtimalle salı ya da pazartesi günü Pınarbaşı'nı geçecekler arkadaşlar. Orada başlayacaklar. Sonra da iki şeyde Yelkili yapacaklar arkadaşlar. Toplam 7 yer 5000 metrekare bu. Ama buradaki mühendis arkadaşla görüştüğümde bana şunu söyledi. Hocam biz aralığa kadar buradayız dedi. E dedim diğer yerlerden mi açacaksın? Evet, diğer yerlerde de geçeceğiz dedi. Yani şu anda arkadaşın anlatımına göre 75 bin metrekarelik alanı sondaj atılacak arkadaşlar. Yani sondaj atan bizim hükümet, devletimiz arkadaşlar. Devlete saygımız sonsuzdur bizim. Biz devletçiyiz. Biz devletimizi de seviyoruz, Akdağ'ımızı seviyoruz, toprağımızı da seviyoruz, suyumuzu da seviyoruz. Önce insanların sağlığı her şeyden önce gelir. Benim bir ay önce bir halamın kocası öldü. Gürlek köyünde. Bilir misiniz bilmiyorum neden öldüğünü. Akciğer kanseri. Maalesef artık köylerimizde KOAH ve akciğer kanserleri çoğaldı arkadaşlar. Lütfen dışarı çıktığınız zaman kullanın. Tedbirinizi lütfen alın arkadaşlar. Sağlık her şeyden önemlidir. Ölüm Allah'ın emri. Ama tedbir almak da bizim elimizde olan bir şey arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Elimizden geldiğince su yataklarımızın, doğamızın, tarlamızın yok olmasını istemiyoruz. Bizim tek bir amacımız var. Geleceğimize iyi bir miras bırakmak.